Herkese selamlar arkadaşlar. Bir bagaj su alma problemimiz daha geldi. Aracımız Gebze'den geldi. İstanbul Pendik bizim yerimiz. Bu aracımızda da malum sular almış. Su bagajımızda bayağı dolu. Sağ tarafında hasar yok. Sorunlarımız sol tarafta. Sağ tarafına baktığımız zaman temiz. Hani toz toprak malum peteklerden içeri almış. Ne yapıyoruz? Bu taraf temizliğini de yapıyoruz. Kontrollerini yapıyoruz. Tabii ki çift tarafında kontrollerini yapıp müşterimize öyle teslim etmek zorundayız. Sol tarafına baktığımız zaman kaçakların geldiği yerler belli. Hani suyu almış. Bu aracımızın da sol tarafında ufak bir hasar varmış. Tamponu çarpmış. Ama hani toplayan arkadaş düzgün toplamamış. Bakın buralarda da boyatmaları var zaten. Kazalı olan yerlerde diyoruz hani her zaman söylediğimiz gibi bagaj su alma problemleri meydana geliyor. Bu da kaportacı arkadaşların aracı daha düzgün, daha tertipli toplamadığından kaynaklanıyor. Plastik aksamlar yaşları nedeniyle ne yapıyor? Bozuluyor. Bozulduğu zaman da bunlar bagajın su alma nedenlerinden birileri oluyor. Bakın bunların hepsi oynuyor. Bunlar ne yapıyor? Bagaj su alma problemlerine etkin olan etkenler. Aracımızı onarıma aldık. Birazdan onarımlarını yapacağız. Tekrar sizinle ilgili videolarımı paylaşacağım arkadaşlar. Onarım yaptıktan sonra tekrar resimlerini, videosunu size paylaşacağım arkadaşlar. Uzaktaki arkadaşlar, İstanbul il dışı arkadaşlara yardımcı olabilmek için. Burada da su birikmiş. Sağ tarafına baktığımız zaman burada bir problem yok. Kaza da olmadığı halde ama temiz. Hani toz olabiliyor. Toz biliyorsunuz hani malum peteklerden bunların içinden toz toprak içeri alıyor. Bu da ne yapıyor? Hani bagajda ufak tefek sorunlar meydana geliyor.
Arabanın kapısına bak.